Sevgili seyirciler, Business Cup iki bin on üç Güz Konya finalinde birlikteyiz. Yanında iki bin on iki iki bin on üç sezonun en değerli oyuncusu Mükremin Gök var. Ve sevgili yorumcumuz Ali Rıza Özer. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Hasan Bey.
Hocam, büyük finale geldik çattık.
Evet.
Müthiş bir maç bekliyor bizi.
Aynen öyle.
Şimdi Kuveyt'ten başlayalım. Evet hocam, bir kaleci faktörü var. İlk başta onu söyleyeyim. Burak en değerli kaleci ödülünü aldı.
Evet. Evet, evet.
Bu takımda ne değişebilir? Bu takım nasıl oynayacak?
Vallahi şimdi e, Kuveyt Türk böyle namağlup gelen tek takım finale. E, biz bugüne kadar da hep aynı şeyin üzerine basa basa söyledik. Sevgili Taha'mızın bugün farklı bir görev var. Kendisine buradan selam olsun. Bugün takım elbiseyi istiyorum. Kuveyt Türk bence favori. Niye favori? Çünkü Kuveyt Türk ile Hidrokon arasında inanılmaz bir fark var. E, Hidrokon A Ş e, tamamen halı saha futbolunu oynayan, e, defansif oynayan bir takım. Ama Kuveyt Türk tamamen bence hücuma yönelik e, oynayan bir takım ve bireysel yetenekleri çok e, olan bir e, takım. Kaleci faktörü inanılmaz önemli. Burak dediğiniz gibi az önce en değerli kaleci ödülünü aldı. Bilmiyorum yani sevgili Mükremin, e, Kuveyt Türk'ün kontratak futbolu, hızlı bireysel oyuncularını ne düşünüyor?
Kuveyt Türk'ün hocam e, futbol anlayışı biraz daha hızlı. E, Hidrokon'a göre Hidrokon sanki biraz daha ağır gibi kalıyor bu konuda ama e, yine de halı saha futbolu hiç belli olmaz.
Evet. Ama ama netice de sevgili <laughs> sevgili Mükremin'ciğim, şimdi yani sen Kuveyt Türk'te Hidrokon hiç belli olmaz diyorsan bunda bir yanlışlık var bence.
Neticeyi
Niye yanlışlık var? Çünkü Hidrokon A Ş tamamen defansif bir takım, defansif bir takım, evet.
defansif özelliği
Şunu diyebilir miyiz? Tam bir halı saha takımı.
Tam bir halı saha takımı ama şimdi bakın Hasan Bey, şimdi Kuveyt Türk'te ön plana çıkacak bir ya da iki oyuncu var.
kesinlikle, kesinlikle.
Bu adamlar maçı alıp götürecek kapasitede oyuncular. Diyorum ya, namağlup gelmişler buraya kadar. Ama yine söylüyorum, üstüne basa basa Kuveyt Türk çok rahat alacağını düşünüyorum. Sebebi de bireysel oyuncularının e, Hidrokon'a göre çok daha iyi, çok daha üst düzeyde olmaları. Evet, Hidrokon defansif e, bir takım, defansif ağırlıklı kadroyla çıkacaklar. Şu an tam kadrolar gelmedi herhalde, bilmiyorum ama yine söylediğim gibi bilmiyorum. Bence sevgili Mükremin.
Ben, ben e, yine de bu kadar basit olacağını düşünmüyorum. Çünkü netice itibariyle bu iki takım da finale geldi.
Evet. Evet.
E, artık e, son yerdeyiz. Zannetmiyorum ki çok basit bir maç olsun iki takım adına da. Zannetmiyorum ki Kuveyt Türk de çok gül oynayan finalde elini kolunu sallayarak birinci olsun. Yani şampiyon olsun.
Vallahi
Ama e, tabii ki Kuveyt Türk bir adım daha önde.
evet.
Kuveyt Türk e, Hidrokon'a göre biraz daha e, avantajlı gözüküyor.
Tamam. Doğru ama şunu da söylemekte fayda var. Şimdi bu iki takım da aynı gruptan geldiler ve Kuveyt Türk grup maçlarında Hidrokon'u yenen bir takım. Ve çok rahat yendiler. Evet, şunu diyebilirsiniz bana. Ya o zaman işte yenildi, grupta yenildi falan diyebilirsiniz.
Ama ama hocam şöyle de şöyle de bir sonuç çıkıyor ortaya. Hidrokon da özgüveni yerine geldi. E, finale kadar geldi.
Tamam, Hidrokon takım oldu.
Netice itibariyle final kolay değil.
Doğru.
Bu çok da basit, hani alınabilecek bir pozisyonda değil. Kuveyt Türk de yani bu maçı böyle güle oynayacağını düşünmüyorum iki maçı. Hidrokon'un bırakacağını düşünmüyorum bu saatten sonra. En azından yüzde kırkta olsa, yüzde elli demeyeyim çünkü yüzde altmış Kuveyt Türk'ün şansı var. Fakat yüzde kırkta olsa Hidrokon'un bu maçı e, asılacağını düşünüyorum.
Evet. Vallahi ben de hiç öyle düşünmüyorum. Yani bilmiyorum, sahada ısınan oyuncuların Bakıyorum şimdi.
Evet.
Yani burada Kuveyt Türk'ün çok önemli faktörleri var. Ya bu Enes falan nasıl göz geçersiniz? Yani Enes, Zekeriya bence bu oyuncular e, alıp götürürler diye düşünüyorum. Ben sizin gibi düşünmüyorum.
Hocam e, yine de biz e, ortada kalsın fakat iki takıma da başarılar. Buraya kadar güzel emekleri geldiler. E, kazası belası inşallah sakatlık yaşamadan güzel bir müsabaka olur.
Abi bilmiyorum.
Bir röportajımız var. Onu izleyelim, tekrar devam edeceğiz.
Evet, Hidrokon A Ş ekibinden Hüseyin Göçer'le birlikteyiz. Hüseyin, zor bir karşılaşma sizi bekliyordu. Neler söyleyeceksin? Düşüncelerini alalım.
Ee, artık son maça yaklaştık. Final maçında inşallah elimizden gelenin en iyisini yapıp bu maçı kazanmak istiyoruz. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, röportajdan önceki bölümde e, Kuveyt'ten bahsetmiştik. Şimdi Hidrokon'a geçelim. Hidrokon'da e, özellikle dikkatimi çeken kadroda Engin Kütükçü son iki haftadır yok. Bu hafta e, ilk yedide, final maçında ilk yedide. Ki çok önemli oyuncular var. Özellikle Abdullah değineceğim, Abdullah Güçlü'ye. En iyi defans oyuncusu seçildi.
Evet.
Şimdi Hidrokon nasıl sistemde çıkar sahaya? Kuveyt'e önlem alacak mı iyi oyuncularına karşı?
Valla e, Hasan Bey, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Evet, Hidrokon e, nasıl bir geri dönüş dirilişle geldi? Ali Güral faktörü var.
Evet.
Ali Güral faktöründen dolayı bence Hidrokon e, hani skora gitmekte e, biraz daha kolay adımlar atmaya başlamıştı. Evet, e, Ali Güral bugün e, takıma yine katkı sağlayacaktır. Bunu söylemekten, e, onu söylemek istiyorum açıkçası. Evet, Abdullah ve Mustafa da defansta e, hakikaten e, son iki maçlarında, gruptan sonraki maçlarında hemen hemen hocam siz de seyrettiniz, beraber seyrettik.
Evet. Zaten e, Kuveyt Türk, e, Kuveyt Türk tahminimce biraz hızlı başlayacak maç ama e, Hidrokon'dan bu zaaftan faydalanır diye düşünüyorum.
Yani e, hatasız oynadılar.
Çünkü Hidrokon'un tam bir halı saha takımı olduğunu düşünürsek e, defansif özellikleri biraz daha fazla.
Evet.
E, bu konuda sanki Hidrokon biraz daha böyle e, geride oyunu kabullenip e, uzun paslarla e, veya kontra ataklarla sonuca gitmeye çalışacak diye düşünüyorum.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle olacak bence de. Bence de öyle. Ama yine ben buradan söylüyorum. Sevgili Mükremine ve Hasan Bey'e, sevgili Taha'ya da selam olsun. Bugün Kuveyt Türk bu maçı çok rahat alacaktır. Benim favorimdir. Kendine güvenen varsa da takım elbisesine iddiaya girebiliriz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Hocam peki şöyle yapalım, o zaman skor tahmini alalım.
Skor tahmini söylüyorum, altı iki.
altı iki, siz Mükrem Bey.
Çok beş.
beş bir, beş iki, beş üç o civarda. Çünkü zannetmiyorum, ben hala da üstüne basa basa söylüyorum, Hidrokon'un e, çok da e, tamam deyip yenilgiyi kabul edecek pozisyonda olacağını düşünmüyorum işin açığı. Çünkü Hidrokon e, bu maça asılacaktır.
Valla e, o zaman şöyle söyleyelim, ben skoru altı iki diyorum. Ha, yanılabilirim ama bugüne kadar hiç yanılmadım favori takımları. Buradan İstanbul'a da selam olsun. Sevgili Cem Bey'e, İzmir'e de selam olsun. Yani e, böyle geçen sezon İzmir'le atışmaları gibi kimseyle atışmak istemiyorum ama bugüne kadar ne dediysem de yanılmadım. E, bugün de yanılmayacağımı göreceğiz. E, iddiası olan da varsa gelsin.
Ama her şeyden önce kazasız belasız e, tamamen fair play çerçevesinde güzel bir
Tabii ki.
Zaten elbette önceliğimiz o.
müsabaka olsun. Evet, her şeyden önce o iki takıma da başarılar.
Tabii. Sahaya çıkmak üzereler herhalde.
Evet, şu an artık sahaya çıkacaklar.
Evet.
Dediğiniz gibi sevgili Ümit, ben de başarılar diliyorum iki takıma da.
Evet. İki takıma da başarılar.
Hocam e, kısa bir süre kaldı zaten. Artık e, sözü futbolculara bırakıyoruz. Final atmosferini hep birlikte seyretmek dileğiyle.
Tamam, maçtan sonra görüşeceğiz o zaman.
Teşekkür <laughs> Görüşeceğiz. Teşekkür ederiz. E, Business Cup e, T V maç öncesi yorumlarımız böyleydi. Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.